Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çıplak pasta yapıyoruz. Dış kaplaması olmadığı için ve içi dışı gözüktüğü için çıplak pasta olarak geçmektedir. İster doğum günü pastası, isterseniz süslemesini değiştirerek nişan pastası olarak da kullanabilirsiniz. Pandispanya malzemeleri: 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 1 su bardağı artı 1 su bardağından 2 parmak eksik un, 1 adet limon kabuğu rendesi, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 fıske tuz. Pasta kreması için 2,5 su bardağı süt, 1 paket krema, tepeleme 2 yemek kaşığı un, tepeleme 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 adet yumurta. Öncelikle pastanın kremasını hazırlayalım. Uygun bir tencereye 2,5 su bardağı sütü alalım. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta ve 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şekeri de üzerine ilave edelim. İçinde topaklanma kalmayana kadar çırptıktan sonra ocağın altını açalım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Muhallebi kıvamına geldikten sonra 1 tatlı kaşığı tereyağını ilave edip karıştırmaya devam edelim. Ardından 1 paket vanilya da ilave edip karıştıralım. Eğer hemen pasta kremasını kullanacaksanız 1 paket kremayı da ilave edip blenderdan geçirelim. Sıvı kremayı mutlaka pasta kremasını kullanmadan hemen önce ilave edip blenderdan geçirelim. Daha pürüzsüz ve daha güzel bir pasta kreması elde edeceksiniz. Pandispanya pişene kadar üzerini bir streçle örtüp buzdolabında bekletelim. Uygun bir kabın içerisine 4 adet yumurtanın akını alalım. Üzerine çay kaşığının ucuyla tuzu alalım. Mikser yardımı ile iyice köpük köpük olup bembeyaz olana kadar çırpalım. Yumurta akımızı ayrı bir tabağa alalım. Daha sonra 4 adet yumurtanın sarısını ve 1 su bardağı toz şekeri krema kıvamına gelene kadar çırpalım.
Krema kıvamına gelen yumurtanın üzerine yarım çay bardağı oda sıcaklığındaki suyu ekleyerek çırpalım. Daha sonra 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı artı 1 su bardağından 2 parmak eksik un, 1 yemek kaşığı limon suyu ve 1 adet limonun rendesini ekleyip çırpmaya devam edelim. Hazırlamış olduğumuz karışımın içerisine kenara ayırdığımız yumurtanın akını da köpüğünü indirmeden ekleyelim. Pandispanya hamurumuz hazır. Küçük boy kek kalıbımızın içerisine yağlı kağıdı serelim. Kek kalıbımızın kenarını tereyağı ile yağlayarak üzerine yağlı kağıdı yapıştıralım. Hazır olan kalıbımızın içerisine pandispanya hamurumuzu boşaltalım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 40 dakika pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık ve sünger gibi bir pandispanya oldu. Pandispanyamızı ortadan ikiye keselim. Ben pastamı 4 katlı yapmak istediğim için 2 adet pandispanya yaptım. Üstündeki fazla kabaran yeri de düzleştirelim. Tek kat pandispanyanın üzerine süt ile ıslatalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz pasta kremasını ekleyelim. Pasta içerisine istemiş olduğunuz meyveyi ekleyebilirsiniz. Pandispanyaya yapışması için meyvenin üzerine pasta kreması sıkalım. Pastayı yaparken her katı süt ile ıslatabilirsiniz. Ben sadece alt katı ıslattım. Üzerine tekrar krema ekleyip üzerine meyveleri dizelim. Dilerseniz marketlerde satılan çikolata kaplı Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Pastaya çok güzel tat veriyor. 4 katı tamamlayana kadar aynı işlemi tekrar edelim. Ben 4 katlı bir pasta yaptığım için pastanın ortasına kaymasın diye bir adet chopstick kullandım.
Krem şantiyi çok sağlıklı bulmadığım için pastanın içine yapmış olduğum kremayı dışına da kullandım. Pastamızın adı çıplak pasta olduğu için içindeki keki de gözükecek şekilde az miktarda kremayı kullanalım. Pastanın sıvama işlemi bittikten sonraki hali budur. Siz de farklı süslemeler kullanarak ister doğum günü, isterseniz özel günlerinizde bu pastayı yapabilirsiniz. Tarifimi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Tarifimi deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun.